Yeryüzünün en hayırlı kadını Efendimizin can yoldaşıydı. Bir eşin nasıl olması gerektiğini İslam'ın hanımlarına o öğretti. İslam'a ilk inanan müminlerdendir. Kadına biçilen tüm rolleri aşmış, evliliğiyle kalıpları yıkmıştır. Peygamberimizle evlenmeden önce iki kere evlenmiş ve ticarette başarılı, zengin bir kadınken yirmi beş yaşındaki mal varlığı olmasa da çevresine saçtığı nuruyla ve güvenliğiyle Efendimiz yirmi beş yaşındayken onu görmüş ve beğenmiş, evlenmek istemişti. kırk yaşında ve dul bir kadınken yaptığı bu evlilik hala çağımızda devam eden ve İslam'a uygun olmayan bazı ön yargıları yıkıp atmıştır. Efendimiz Hira mağarasındayken Cebrail'in ziyaretiyle gelen ilk ayetle adeta hasta olarak eve koşmuş ve eşine sığınmıştır. Hazreti Hatice'nin eşine yalnızlığın sevdirildiği, sık sık Hira'ya sığındığı günlerde ilk vahiy ile korkuyla eşine sığınması ve onun eşine karşı eminliğiyle yaklaşması ailenin nasıl olması gerektiği konusunda tüm müminlere derstir. Yaşadıkları durum şöyle aktarılmaktadır. Nihayet Allah'ın Resulü bir gün Hira mağarasında bulunduğu sırada Hak vahiy kendisine geldi. Ona melek geldi ve oku dedi. O da ben okuma bilmem cevabını verdi. Hazreti Peygamber buyurdu ki, o zaman melek beni alıp takatim kesilinceye kadar sıktı. Sonra bırakıp yine oku dedi. Ben de ona ben okuma bilmem dedim. Yine beni alıp ikinci defa takatim kesilinceye kadar sıktı. Sonra beni bırakıp yine oku dedi. Ben de okumak bilmem dedim. Beni alıp üçüncü defa sıktı. Sonra beni bırakıp yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku, Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir. O, kalemle yazı yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini o öğretti, dedi. Bunun üzerine Allah Resulü yüreği titreyerek korku içinde döndü ve eşi Hatice binti Hüveylid'in yanına giderek beni örtünüz, beni örtünüz dedi. Korkusu dininceye kadar onu örttüler. Sonra Hazreti Peygamber başından geçenleri Hazreti Hatice'ye anlatarak kendimden korktum dedi. Hazreti Hatice, hayır, Allah'a yemin ederim ki Allah seni asla utandırmaz. Çünkü sen akrabana bakarsın, işini görmekten aciz olanların yüklerini çekersin. Yoksula verir, hiçbir şeyi olmayana bağışta bulunursun. Misafiri ağırlarsın, bir felakete uğrayana yardım edersin dedi.
Malını mülkünü Allah yolunda adamaktan ve Efendimiz'e inanarak harcamaktan hiç çekinmemiştir. Mümin kadının eşinin yanında ona inanarak nasıl dimdik durması gerektiğini öğretmiştir. Nitekim İslam'ın yaygınlaşmasıyla boykotlar başlayınca varını yoğunu yoksul müminlere harcadı. Kızı Hazreti Fatıma'ya hazırladığı çeyizi bile gözünü kırpmadan verdi. Boykotun artık son zamanlarda artık Hazreti Hatice'den bedenen yorgunlaşmış ve hastalanarak yatağa düşmüş, artık o zenginliğinden de eser kalmamıştı. Ancak Allah yolunda harcamış olmaktan mutmaindi. Hazreti Hatice annemizin vefatı öncesi artık ölümü hissettiği anlarda Efendimiz'e vasiyetinde de ibretler bulunmaktadır. Hastalığı hisseden ve dünyadan ayrıldığını anlayan Hazreti Hatice Resulullah'a dönerek, "Ya Resulallah, beni dinlemeyi ve vasiyetimi yerine getirmeni istiyorum. Birincisi, önce sana hakkıyla hizmet edemedim. Beni affetmeni istiyorum ya Resulallah" dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, "Hayır, asla senden hiçbir kusur görmedim. Sen yapman gerekenin en iyisini yaptın. Hiç kimse yorulmamıştır senin yorulduğun kadar. Sen ki bütün malını Allah yolunda sarf ettin" buyurdu. Hazreti Hatice, Resulullah'a kızları Fatıma validemizi işaret ederek, "İkincisi sana diyeceğim şey şudur ki, sana onu vasiyet ediyorum. O senden sonra garip ve yetim kalacaktır. Hiçbir Kureyşli kadın ona eziyet etmesin. Onun yüzünü kimse incitmesin. Yüzüne kimse bağırmasın. Kötü bir şey söylemesin" dedi. Ve şöyle devam etti. Üçüncüsü, ben kabirden korkuyorum. Sana vahiy indiğinde giydiğin abayı benimle kabre koymanı istiyorum. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hemen abasını Hazreti Hatice validemize getirir. Cenazesinde sözünü yerine getirir. Cebrail aleyhisselam cenaze işlerinde bulunan hüzünlü Efendimizin yanına gelerek, "Ya Resulallah, Allah'ın sana selamı var. Sana en güzel ikram ve dileklerde bulunuyor ve diyor ki, Ya Muhammed, Hatice'nin kefeni bizdendir. Çünkü o malını bizim yolumuzda harcamıştır. Cebrail aleyhisselam kefenle gelerek der ki, Ya Resulallah, işte Hatice'nin kefeni bu kefen, Allahü Teala'nın cennetten kendisine hediye ettiği kefendir.
İşte müminlerin annesi, kadınların örnek şahsiyeti. Hazreti Hatice validemiz önce Efendimizin vahide giydiği kutlu abasını, sonra da Yüce Allah tarafından gönderilen kefene sarılarak iki kefenle kefenlenmiş oldu. Hazreti Hatice'nin vefatı Efendimiz'i derinden üzdü. altı yüz on dokuz yılında Mekke'de vefatı sonrası ona duyduğu sevgi ve saygıyı şu sözlerle ifade etmişlerdir. Hatice'nin yerini hiçbir kadın dolduramaz. O bana inandı, beni destekledi ve bana bir erkek çocuğunu bağışladı. Efendimizin hem amcası Ebu Talib'i hem de ilk eşi Hatice'yi aynı yıl içerisinde ard arda kaybettiği o yıl hüzün yılı olarak adlandırılmıştır. Efendimiz Hazreti Hatice vefatı sonrası onu sık sık anmış ve herkese anlatmıştır. Hazreti Ayşe annemiz kendi ifadesiyle ölüp gitmiş bir kadını kıskanmıştı. Bir gün Hatice annemizin kardeşi Hale ziyarete gelmişti. Sesini Hazreti Hatice'nin sesine benzeten Efendimiz heyecanlanıp ayağa kalkmış. Sesin ne kadar benziyor ona derken yaşlı kadına gözleri parlamıştı. Hazreti Ayşe annemiz Allah sana ondan hayırlısını verdi demekten alıkoyamamıştı kendisini. Sevgili Efendimiz buğulu gözlerle validemize şefkatle bakarak şu sözleri söyledi. Ey Ayşe! Herkes beni inkar ettiğinde Hatice bana inandı. Çevremdekiler yalan söylüyorsun dediklerinde o doğru söylüyorsun, asla çekinme dedi. İnsanlar maddi varlıklarını köşe bucak saklarken o servetini önüme döktü. Dünyada bir başıma kaldığım günlerde üzülme, zamanla zorlukların yerini kolaylıklar alacak dedi. Ben Hatice'yi güzelliğinden dolayı değil, bunun için unutmuyorum.